Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bus Simulator 21 oynayacağız. Şimdi yani farklı bir oyunlar çekmeye çalışıyorum. İnşallah sizi eğlendirebiliyorumdur. Arkada da her zaman gibi arkadaşım yine var.
Selamun aleyküm.
<laughs> Aleykümselam. Bus Simulator 21 onda yok. O başka oyun oynayacak. Biz başka oyun. Bus Simulator 21 Next Stop'a devam edelim. Ya aslında ben öyle yarıda mı yapmıştım bilmiyorum da. Yeniden yeni bir rota seçerim. Birlikte başlarız. Bakalım be. İnşallah rotam bitmiş.
This is Trish Harp. I'm the spokesperson for tourism and culture. I'm so glad to meet you.
Bitmiş mi?
And I'm so excited about connecting all the city's places of interest to each other.
Yolcu var mı?
Let's start with the West Oakwood.
Tamam, yolcu yok. Gelin.
It is the heart of the city's nightlife.
Tamam. Burası durak mı?
It would be great if people could take the bus home after a long night out.
İndir. Tamam. Gel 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 gel. Allah nasıl girdi? Tamam. Arkadaşlar böyle videoların devam gelmesini istiyorsanız bu videoya 10 like gelirse sevinirim. Yolcunun bileti mevcut. Tabii ki de mevcut olacak. Heh. Başka gelen var mı? Thank you. Bak otobüsümüz büyük. Karakterim büyük. Ba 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 ba. Benim karakterim böyle olduğunu ben de bilmiyorum, çaktırma. Ba ba ba. Höbeleyi atlayamıyorum, zıplayamıyorum. Neyse girelim. Aracı devral. Kapılar kapanıyor. Şurada arkamdan birisi geliyor mu? Yok, yana. Arkadaşlar arabam Mercedes yani. Kralın arabası maşallah. Şuradan durak. Durak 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 durak. Ne oluyor lan? Ha durak. Abla vallahi yanlışlıkla oldu. Vallahi. Vallahi ağlatmayın beni ne olur. Şuradan bir şey yapsana. Dur. Fren. Alacağız alacağız alacağız. Aç kapıyı. Yes, bitti. Oha, kaza ve cezalı 18 bin mi? Atla atla, ne olur ne olur. Sakin birazcık bak. Tamam. Şşt, yolculuk geliyor mu lan?
Yolcu. Yolcularım var. Tamam dur. Yeni rota belirlemek istiyorum. Kapılar kapanıyor. Gelmeyen gitsin. Şuradan gel. Gel buraya. Arkadaşlar bu oyun benim bilgisayarımda yok. PlayStation 5'te oynuyorum. Kamera videolarının devam gelecek ama PlayStation 5'ten oynadığım için nasıl kamera video yapacağımı bilmiyorum. Lan şu treni şeyi sandım kendime. Online'da. Gel hava al ha. Şöyle bir ha. Maşallah traktör. Yeni konum belirledik, yola çıktık, gidiyoruz. Dön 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 dön. Şöyle. Tık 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 tık. Lan bas. Doh otomobilimiz yerli ve milli. Burası benim durağım değil. Buraya başkası gelecek. Arkadaşlar. Yani kaç tane otobüs varsa başka. Taksi. Lan orada bekleme bari. Biraz geriye gitsek. Allah'ım yarabbim ya. Ben sıkıntı var. Thank you abim, thank you. Çık git. Lan. Geç geç. Hah. Ha, ilerle. Sen ne oynuyorsun abi orada? Devam ki. Yaptı B. Şöyle dön B. Hah. Dön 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 dön. Allah'ım koş sen de. Abimiz geldik geldik geldik. Geldik geldik geldik. Mükemmel zamanlama, iyi alçattın. Teşekkürler. Bu benim iş.
Just one ticket, please.
Bilet istiyor. Bakalım. Abim sana bir tane emekli bilet. Tek yön bilet. Abi sana verdim gitti. Hadi see you. Tık tık.
Thank you for waking me up.
Fazla para üstü verdim. Boş ver. Ha, ilk kapıları kapatıyorduk sonra.
Did we go to the movies tonight?
Dur dur dur.
Oh, yeah?
Abi senin bilet var mı?
Drone swarm, you say? I'll check it out. Sounds interesting.
Lan ne bekliyorsun orada, dur. Git. Ha, lan lan. Ha, geç. Abi devral. See you. Şu an şey.
You know, it's called a turn signal for a reason.
Ne?
Yo. Fren fren fren. Tuk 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 tuk. Öndeki araç yeşil ışık kaçıyor. Abim yeşil ışık kaçıyor. Geç ya. Adam yeşil ışık kaçırmış bile gelmiş bana burada. Ehliyeti nereden aldıysa Arabistan'dan almış ehliyeti maşallah. Arabistan, oha. Ulan Suriye ordusu mu topladınız buraya? Gelin de biraz fazlasın sen. Bir tık.
My weekly ticket expired yesterday.
Bilet. Abim sana normal bilet veriyorum.
I hope I don't get checked.
Tek yön bilet. Bir tane yazdırıyorum. Ne kadar? Eyvallah. Git. Sen ne istiyorsun? Normal bilet. Tek yön bilet. Sayısı 1. Yazdırdım gitti. 17.80. 2 4 11 3 1.
Hi. Oh, hey. I'm on the
Heh, aldın geç.
bus.
Tamam.
Well, I got
Kapanıyor kapılar. Lan. Lan. Ha, burada var. 120 lira ceza. Çok mu?
My grandchildren are so adorable. They always bring me flowers when they visit.
Abi senin mevcut. Bak sosyal mesafeye dikkat ediyor. Yanındaki maske takıyor. Uy kuralları. Gel şuraya. Abim biletini göster. Nerede? Ha. Abi çıkar. Lan nerede bilet? Ha. Aferin. Abi. Bu Mısır'dan gelmiş. Bu Afrika'dan ya da Suriye'den gelmiş.
Oh, eating that burrito was a terrible mistake.
Afrika'dan gelmiş bu. Bu Afrika babası. Bu Mısır babası. Mısır baba. Aa, Afrika babası göster biletini. Mısır babası göster ha. Maşallah adamlar. Yeni iskamata geldi. Dön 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 dön. Dön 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 dön.
Oh, I need to remember to buy some cat food.
Araç yok, araç yok, sakin. Tuk.
Dön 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 dön.
Sorry, I forgot to get off.
Taklaya geleceğiz. Taklaya geleceğiz. Evet. Bir yolcunun inmesi gerekiyor. Arkadaşlar indirince biz bunlara gelip şey yapıyor bize. Oyun bize on ben kaç liram kaldı? 59.000 tam. Neyse de oyun bize şey yaptırıyor. Yanlış hata yaptım falan filan yapıyor. Hata yaptım falan diyor. O yüzden bu yolcuyu indirmeyeceğim. Herkes kurallara uyacak bu hayatta. Durakta inecek. Anladın? Abi. Ben in dediğim zaman ineceksin. Ne güzel burada Cumhuriyeti ilan ettim. Tuvalet iyi alçalttım.
See you.
Işık.
Tell me what to do today.
See you. Tamam. Abim. Abim biletin nereden? Bak. O Mısır babasıydı. Bu da Mısır İmparatoruna benziyor. Çok alakalı şeyler söylüyor. Thank you, thank you. Kapanınız. Efe. Otobüsün Mercedes Benz'e. Oh yeah. Lan abi ne çıkıyorsun önüme? Yeşil ışık yandı benim, ben giderim. Kafayı yiyeceğim ya. Buradaki sürücüler de. Abim geç geç geç. Geç geç geç. Acelem var. Hadi geç geç. Ay Allah. Neye yetişeceğim? Oo, yine orada toplanmış bakıyorum abiler. Geldim. Thank you, thank you, thank you.
Oh, what a night. I'm exhausted.
Bilet istiyor musunuz abim?
Hi.
Bilet isteyen var mı? Yok. Durak yükseltmesi hazır, işlem harita ekranına yapılabilir. Yeah. Kapa. Şey yap, tamam. Biletlere bakalım.
When I was younger, I would walk from my home to the planetarium all
Arkadaşlar bunu online oynamak daha eğlenceli. Arkadaşım da olsaydı. Birisi burada biletleri kontrol ediyor. Birisi de sürücü oluyor. Dur dur, bu arkadaki baba mı? Biletin nerede? Hayırdır? Şu kadına bakalım. Bak bununla kesin yoktur diyecektim. Baksana yaşlı yaşlı tarz yaptırmış. Nereden say? Ne lan? Sen bir korktun sanki ha. Bak bunlardan birisi korkmuştu.
Since I sold my car and take the bus every day, I'm suddenly discovering all these amazing.
Ben bununkini kontrol ettim mi? Etmiş. Yolculuğa tekrar gidiyoruz. Gidiyoruz. Şöyle.
Bir yolcu rotanın sonunda yolcu uyandırmayı unutma. Tamam abim. Lan yolcu uyandı zaten. Tövbe. Geç. Arabayı arızalandırdınız. Araba hareket etmiyor ya. Anlamadım ki. Aa, hospital. Buradaki iyi araba kullanamayan adamları tedavi etmek için. Evet, beni de tedavi etseler iyi. Lan bir dur bir dur. Tamam. Thank you, thank you, thank you. Gel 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 gel. Dur dur dur. Yolcu uyandıracağım abi. Bekle bekle bekle. Şşt, şşt. Neredesin lan? Sabah oldu. Bilet isteyen yok. Biletin. Biletin. Şşt. Aha. Bak böyle kurallara uyun. Biletiniz varsa gelin tabii. Yola çıkmadan önce kapıları kapat. Yok aç. Oha! Aynı GTA 5'in polisi. Geç. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Oğlum nereye gidiyorum? Hayırdır? Kendime kızıyorum. Oğlum ben buralara hiç gelmem lan. Buralar nerede? Fren. Şşt. Bak dağların oralardayız maşallah. Lan burası Doğu Anadolu'da mı geçiyorum maş?
I'll never get to my appointment on time.
Çık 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 çık. Çık çık çık. Otobüs benim. Gel şuraya. Rotanın sonuna vardın. Diyor. Kapanınız. Yeni yolculuğumuza başlayalım. Son kez bakalım. Dur. Gel şuradan. Ya da arkadaşlar videodan bu kadarlık olsun. Lan rota varmış. Dur. Gel. Aa, rota gelmiş tamam. Arkadaşlar bu rota bitsin. Sonra da bu videoda artık bu kadarlık olsun. Dön dön dön. Kaç dakika oldu hiç bir bilgim yok.
Ama bana çok az gibi geldi. Dön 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 dön. Arkadaşlar ama bence inşallah size eğlendiriyorumdur. Hello Neighbor. Ne? Neye? Steam'e mi girmek isteyin? Gir. Ya kurallara uyuyoruz yani. İyi arabası. Şşt, git. Ha. Böyle kurallara uy. Var ya ben fren yapmasaydım gelip o da hareket edecek sırf bana çarpmak için. Biliyoruz yani, artık biliyoruz bu işi. Ben durunca o da durur, hareket edince bana çarpmak için üstüme üstüme gelir. Üstüme üstüme. Ön lan. Şşt. Oğlum ehliyetini Arabistan'dan mı aldın, Rusya'dan mı aldın? Belli değil. Oha burası ne ya? Güzel bir yer olduğu kesin. Buraya hızlı. Uf, fren fren fren. Hah. Geçiniz, geçiniz. Thank you, thank you. Çok güzel İngilizcem var. Thank you. Heh. Gel, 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 gel. Dur, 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 dur. Dön, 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 dön. Şunu iki tane vuracağım. Helal. Keyif attı. Geç, geç. Fren, fren, fren. Fren, fren. Geç. Lan oğlum çarpma korkusundan kamerayı değiştirdim. Duraklar hizmet vermek tecrübe puanı kazandırır. Tamam. Mükemmel zamanlama. Oğlum ama erkek sesi mi çıkıyor?
Oh, I didn't notice.
Lan oğlum. Şarkı mıcısın, rapçi misin, nesin lan? Tövbe. Gel şuraya. Gel. Şöyle bım bım bım.
People always look at me strange when I walk my cat.
Daha ne kadar var? Arkadaşlar gerçekten bu videodan bu kadarlık olsun. Ellerim kırıldı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hatta şöyle bir çıkış yapalım, dur. Gel şuraya. El frenini çek. Sonra bildirim etkileşimi, kapı fonksiyonları, silecek.
What should I get to eat now?
Bu ne? Alçaltma. El freni çektim.
Fast food? Junk food?
Hız kontrolü, kamera modları, motor fonksiyonları, bildirim, ışık, motor fonksiyon.
I'll try some street food. I went up to the Lakeside Districts a couple of days ago. Hummingbird Bridge looks amazing from there.
Arabamız durdu. Şuradan geçelim. Şöyle videonun kapanışını da yapmış olalım. Şşt! Arabalar dur. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu videoda 10 like bekliyorum. İnşallah beni izleyen birileri... Lan. Video çekiyorum. İnşallah beni izleyen birileri vardır. Başka videoya görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bye bye.